Arkadaşlar merhaba. Vestel 7020A cihazına arkadaşlar bakın öncelikle söyleyeyim. Cihazla karşılaşacağınız hataları da anlatacağım. Yazılım nasıl yükleyeceğiz onu da söyleyeceğim. Bakın bu flash tool atarken BROM 433 hatası alanlar için çözümlerden bahsedeceğim. O yüzden videoyu atlamadan giderseniz detayları da vereceğim ki çünkü bu cihazda mesela bazen yanlış işlem yaptığın zaman cihaz açılmıyor. Bilgisayar görüyor, USB tanımadı hatası alabiliyorsunuz. Bunların çözümünü size bahsedeceğim. Şimdi bizim cihazımız normalde çalışıyor. Fakat Google Play hatası veriyor arkadaşlar. Biz de bu cihaza yazılım atacağız. Ayrıca FRP için de bu yazılımı atabilirsiniz. Tabii FRP için başka bir yöntem de var. Yazılım atarsanız da olur. <clears throat> Şimdi arkadaşlar cihaz 7020A. Bakın bu cihazın 7020'si de var. Bunu da özellikle belirteyim. Yanlış yazılım atıp da cihazı çökertenler için de detayı da anlatayım ki onu da çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar cihaz bakın kapalı konumda olacak. Cihaz şu an kapalı. Herhangi bir şey açık değil. Arkadaşlar cihazın MTK driverları kurulu olması gerekiyor. Bir. Driverları size linki aşağıda paylaşacağım. İkinci olarak SP Flash Tool'un bazı versiyonları bu cihazda yazılım atarken hataya düşüyor. Onu da özellikle söylüyorum. Hatta size şimdi bunu canlı olarak göstereceğim. Siz de görün. Üçüncü bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Cihazın açılıyorsa bilgisayara bağlayıp USB kablonun sağlam olup olmadığını anlayabilirsiniz. İşte cihazınız şarj oluyor fakat bilgisayar görmüyor olabilir. Buna da dikkat edin. Yani şarj konnektörünü şöyle düşünün arkadaşlar. 5 tane ucu var. Artı ve eksi. Burada da data yolları var. Şimdi sen bunun şarj soketini değiştirdiğin zaman artı ve eksiği verirsin 5 voltu. Cihaza ile enerji verir. Yani daha doğrusu şarj alır. Ama bunları bağlamazsan ya da yollar kopuksa cihaza hiçbir şekilde yazılım atamazsın arkadaşlar. O yüzden bu yolların sağlam olması gerekiyor. Bu da not olarak söyleyeyim. Şimdi cihazın yazılımına nasıl atacağız ona geçiyoruz. Ve karşılaşacağınız hatalara bakın ben de size göstereyim. Ona göre çözersiniz arkadaşlar. DRAM hatası alan cihazlar var arkadaşlar. Kaçtı? Onu da hatırlamıyorum şimdi kodunu da. Neyse şimdi bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın cihaz kapalı konumdayken ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, belki 70-20'de ses kısmı olabilir ama 70-20A'da arkadaşlar üstteki tuş arkadaşlar bu. Yani bu neymiş bakalım. Evet, ses yükseltme tuşu arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> bakın şimdi gösteriyorum nasıl yapacağımızı. Şimdi cihaz kapalı. Bir 5 kapatır kapatmaz direkt yazılıma sokmayın. Bir 3-5 saniye bekleyin. Cihaz kapalı konumdayken bakın ses yükseltmeye basılı tutuyorum. Daha sonra da bakın programımızı açalım şuradan. Şimdi bakın programımız açık. Ama onda da seçeceğimiz yerleri göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada arkadaşlar bu programda benim size vereceğim 7020A yazılımı ya da 7020 yazılımı için konuşuyoruz. Bu sabit kalıyor. Bu ikinci seçenekten Joseph tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan MT8163 Scatter dosyasını aç diyorsunuz. Açtıktan sonra aşağısı bu şekilde dolacak arkadaşlar. <clears throat> Bakın burada karşılaşacağınız bir hata var. Bunun sebebini size paylaşacağım. Şimdi cihaz kapalı konumdayken ses açmaya basılı tutuyorum. Bakın şimdi hatta şurada hemen direkt download diyelim. Download'a bastık. Cihaz hazır bekliyor. Yani cihazı bekliyor şu an. Gel diyor. Sana yazılım açacağım diyorsun. Bak şöyle gösteriyorum. Taktım. Evet, cihazı gördü. Bakın. SBROM hatası alan arkadaşlar için aynen bu hatayı alıyorsun. Nedenini söyleyeyim size. Buradaki yani bu cihaza atacağınız yazı, yani bu cihazın şöyle söyleyeyim. Nasıl size MTK hani işlemci dosyaları bu cihazı karşılamadığı için, yani MT8163'ü karşılamadığı için bu hatayı alıyorsunuz. Bakın şimdi diğer SP Flash Tool ile yapacağız şimdi. Böyle cihaz tekrardan kendi kendine açıldı. <clears throat> Kapatalım şimdi tekrardan. Bakın şimdi diğeriyle yapacağım. Bu hatayı alan arkadaşlar SBROM hatasını alanlar için söylüyorum. SBROM hatası alan arkadaşlar. <clears throat> Evet. Cihazım açıldı. Kapatıyorum tekrardan. Kapat. Kapandı.
Bizim arkadaşlar sadece Google Play hatası, yani daha doğrusu güncelleme hatası alıyor bu cihazımız. Evet, şimdi arkadaşlar bak cihazımız kapalı. Şimdi bakın diğer programımızı atmaya çalışacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar seçiyoruz. Bakın Download tıklıyorum. Şimdi diyor ki gel cihazı tak bana diyor. Cihazı bilgisayar tak diyor şu anda. Ses yükseltme tuşuna basıyorum. Ve kablomuzu, sağlam kablomuzu yerine taktık. Evet. Format, bir dakika. Cihaz tekrardan açılıyor. Bekleyelim. <clears throat> Şuradan format all datayı seçecektik arkadaşlar. Evet, seçelim. Cihazımız tekrardan açılıyor. Evet, şu yazılım yüklemeye başlasın arkadaşlar. Size cihazı brick olanlar için anlatacaklarım var. Beni dikkatlice dinlerseniz. <clears throat> Evet, tekrardan arkadaşlar cihazı kapattık. Format all artı download'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra tekrardan cihazımızın ses yükseltmesine basarken evet, bu hatayı tekrardan aldıysak <clears throat> bu sefer arkadaşlar ses kısmına deneyelim bakalım ne olacak. Bunları seçtikten sonra arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi dosyalar doldu. Şimdi arkadaşlar birçok kişinin yaptığı hatayı biz farklı şekilde şimdi size göstereceğiz arkadaşlar. Bakın 7020A'da eğer S ROM hatası alıyorsanız ses kısmıyla ses yükseltmeye aynı anda basarken evet, kabul etmedi.
Şimdi arkadaşlar bilgisayarda programımızı açıyoruz. Size vereceğim linkteki arkadaşlar dosyayı buradan seçiyorsunuz. Yani şuradan dosyaya tıklayıp bunu seçiyorsunuz ve aşağısı bu şekilde doluyor. Dolduktan sonra arkadaşlar cihazımız kapalı konumda bakın. Biz şimdi buna yazılım atacağız. Ama bakın şimdi ses kısmaya basıyorum. Şu hatayı verecek galiba. Bakalım. İşte Download'a tıklıyoruz. Bakın. SP-ROM hatası verdi. Tekrardan basıyorsunuz ama gene hata veriyor arkadaşlar. Yani kabul etmeyecek arkadaşlar yazılımı. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar işte DRAM fail hatası verecek size arkadaşlar yine. Bunu şimdi herkes hani ses kısmıyla yapmış. Ses yükseltmeye deniyoruz arkadaşlar bakın. Şimdi Download tıklıyorum. Göz gibi başladı. Aslında arkadaşlar ses yükseltme tuşuna basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Çoğu kişi arkadaşlar ses yükseltme işiyle yapmış. Bir de arkadaşlar şu an cihaz kapalı konumda. Şöyle bir detay daha anlatayım size. Cihazları susmuş, yani brick olmuş cihazlar var. Takıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın işte USB tanınmadı diye hata veriyor. Böyle durumlarda arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Download'a basılı tutacaksınız. On off, ses kısma ve ses yükseltme aynı anda basıyorsunuz. Cihaz bekliyorsunuz biraz. Bekledikten sonra cihaz bir kendi kendine açıp kapatacak. O zaman direkt Download'a girecek arkadaşlar. Bu şekilde atmaya devam edeceksiniz. Bir de bazen şöyle bir hata daha var. Şunu da paylaşayım sizinle. Bir düşük versiyonda, yani şu Flash Tool'un bir düşük versiyonunda da hata verir. Çünkü neden? Düşük versiyonda arkadaşlar şimdi MediaTek cihazın sonuçta hani sürümleri arttıkça tabi ona göre de arkadaşlar DA1000 dosyaları değişmekte. Şimdi bu da eski sürümlerde arkadaşlar DA sürümünü desteklemediği için cihazınızı arkadaşlar işte SB ROM hatası alabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Benim size vereceğim linkteki arkadaşlar bu cihaza uygun sürümü kurup bu şekilde atabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim, bazen arkadaşlar siyah ekrandayken hata alıyorsanız, cihazınız hiçbir şekilde açamıyorsanız, logo da gelmiyorsa, şu an cihaz kapalı hala doluyor arkadaşlar. Bazen ses kısmı ve ses yükseltme aynı anda basarak da download moduna sokabilirsiniz arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi benim hangi tuşa soktuğumu size gösterdim. Bu şekilde de cihazı download moda getirebilirsiniz. Başka söyleyeceğim önemli bir şey ne var arkadaşlar? Dediğim gibi cihaz brick olduysa, yani cihaz susmuşsa, hiçbir şekilde görüntü vermiyorsa cihazı takıyorsunuz, download'a basıyorsunuz, on off, ses kısmı, ses yükseltme. Üçünü aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz 5-10 saniye, işte 4-5 saniye. Cihaz kendini tekrardan açıyor ve burada arkadaşlar download'a giriyor. <clears throat> Bunun bitmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, OK'yi aldık. Yükleme tamamlandı. Cihaz bilgisayarı bağlıyken arkadaşlar açamazsınız. Çıkarıyorsunuz. Çıkardıktan sonra on tuşuna basılı tutuyoruz. <clears throat> Açılmazsa arkadaşlar ses kısmıyla açıldı. Bazen çift tuşla açılıyor arkadaşlar. O yüzden söyledim. Evet, kurulum ekrana geldi arkadaşlar. Cihaza 7020 arkadaşlar, 7020 A cihazımız 7020 A'ya 7020 yazılım atan arkadaşlar cihazı çökerse dediğim gibi arkadaşlar, anlattığım gibi 3 tuş olayını yaparak cihazınızı kurulumunu yapabilirsiniz. Yani yazılım yüklemesi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Umarım işinize yaramıştır.